Kendimle yarışmak bu benim için görev Hala kendimden öndeyim hesaplara göre Havlayan ısırmaz ben avlamayan köpek Rapçiler oldu Tuğçe kazas kadar dönek Din Dinleyip delirmediyse şerefsizim Evet evet gerekirse simit geriz Bizimle öğrendiniz resimleri Şimdi Netflix'i mi? Romantik arabik bu kafa güçlü kafadır Orhan değil Ferdi değil baba üstün babadır Salaklara yaranmam hepsine kapım kapalı İnanamam inanır severim Tarık Akan'ı Biraz nakit biraz kir bendekiler kiradır Büyük laf edersiniz devran dönünce dahi Zamanında alay eden herkes şimdi bir adi Tükürdüğünü yalarsın Sinan Akçıl misali Ne <laughs> dedi? Benimki gerçek senin anlattıkların kurgu Ben tutmadım ama bak şarkılarım tuttu Senelerde çok aptalın sandıkları doldu Her başarımda sızladı bu kancıkların ruhu bu, bu, Bugün mükemmelim baby Burada siz bedelli bense bordo bereli Kemiklerin kırılır ararsın ortopediyi Saygı duyulsa da sana bence kolpa birisin Sen 20 yıldır bıktığımız Serdar Ortaç gibi sen <laughs> Tamam herkes kral ben o zaman neyim ha Sanat için neler yaptığına değin ha Artık sarmaz Okan Bay Ülgen'in sesi Kendini kral sanma keriz misin nesin ha Ne dedi? bye oh, oh.